Doğa fotoğrafçılarının ve kuş meraklılarının gözdesi.
yirmi, dört saniye, sıfır sıfır, yirmi,
Ülkede kar perisi olarak da anılan Shima Enaga bize doğanın güzelliğini ve çeşitliliğini hatırlatıyor. Kargagiller familyasında yer alan mavi alakarga, Kuzey Amerika'da yaşayan bir kuş türüdür. Başından kuyruğuna kadar mavi tonlarında renkler bulunan bu kuşlar gürültülü ötüşüyle tanınır.
Bilim insanları yeni bir ürün geliştirdi. Metabot adı verilen bu ürün hem bir malzeme hem de robot olabiliyor.
medya ses,
Bilim insanları hem malzeme hem robot olan bir ürün geliştirdi.
bin beş yüz,
Princeton Üniversitesi'nden mühendisler tarafından geliştirilen buluşun motoru ya da dişlisi yok ama yine de hareket edebiliyor.
sessiz, bin beş yüz, yirmi sıfır bir, ses kontrolleri gizlen, bir dakika beş saniye, bir sıfır sekiz, yirmi sıfır bir,
Şekil değiştirebilen, genişleyebilen, hatta manyetik komutlara uyan bu özel yapının adı Metabot. Metabot, origami sanatından ilham alınarak tasarlandı. Origami gibi katlanabilir parçaları sayesinde dönme, sıkışma, esneme gibi hareketler yapabiliyor. Böylece robotik görevler üstlenebiliyor. Ürün, plastik ve özel tasarlanmış mıknatıs malzemelerden oluşuyor.
bir dakika yirmi dokuz saniye, yirmi sıfır üç.
Parçaları birbirinin aynı gibi ama farklı yönlere bükülebiliyor. Bu parçalar dışarıdan uygulanan manyetik etkiyle şekil değiştirebiliyor. Bu da uzaktan kumandalı bir robot gibi daralmasını, dönmesini ve yürür gibi hareket etmesini sağlıyor. Ayrıca Metabot yüzey sıcaklığını değiştirerek ısı düzenlemesi yapabiliyor. Hem malzeme hem de robot olabilen bu teknoloji, gelecekte hastalara ilaç taşıyan mini robotlar gibi tıp başta olmak üzere farklı alanlarda kullanılabilir.
Sırada hava durumu var. Bakalım tahminlere göre yarın ülkemizdeki sıcaklıklar nasıl olacak?
Marmara bölgesi güneşli, Bursa otuz altı derece. Ege bölgesi güneşli, Aydın otuz yedi derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu, Hatay otuz iki derece.
İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Sivas yirmi beş derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Sinop yirmi yedi derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Malatya otuz bir derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Diyarbakır otuz üç derece.
Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Siz de eğitim, bilim, sağlık gibi alanlarda merak ettiğiniz soruların cevaplarını ve size özel gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeyi unutmayın. Haberin olsun, hafta içi her gün saat on dokuz ellide tabii ki T R T Çocuk'ta. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Merhaba millet. Bakın. Karşınızda Simon, karşınızda Simon, karşınızda Simon.
Sevimli küçük tavşanım.
Karşınızda Simon, karşınızda Simon, karşınızda Simon.
Küçük komik tavşanı.
Hadi oynayalım.
Süper Tavşan Simon her gün senin kanalın T R T Çocuk'ta.
Benim adım Ajan Olive. Bu da ortağım Ajan Otto. Bu benim en sevdiğim kalemim. Bu da Otto ile ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Biz kim miyiz? Biz tuhaf işler takımıyız. Kukla gösterisi.
Bana bak kuklacı. Altı kişiyi kuklaya dönüştürdüğünü biliyorum.
Hiçbir şey kanıtlayamazsınız.
Bal gibi kanıtlarım. İkisi benim ajanlarım.
Sendeki iyi cesaret doğrusu.
Hı?
Şu kollara bak. Ben bunlarla nasıl çalışacağım?
Hmm. Ajanlarımı geri istiyorum. Hemen. Şimdi senin şu küçük oyuncağın nasıl çalıştığını anlat. Nedendir bilmem, tıpkı kemiğe benziyor.
Hiç.